Değerli dostlarım, selamünaleyküm, hayırlı geceler diliyorum tekrardan herkese. Umarım iyisinizdir. Allah yola çıkmayı nasip etti. Şöyle Hatay'ın Dörtyol ilçesinde Yeşilköy mahallesinde aracımızı yolda teste çıkarttım. Şu an birinci vitesteyim. Birazcık şöyle gezme fırsatım oldu. Benzindeyim değerli dostlarım. Birinci viteste kalkıyorum değerli dostlarım. Şöyle trafik müsaade ederse bu arabada bakın birinci viteste böyle ilerleyeceğim. Arabada bir silkeleme olacak mı? Arabada bir tekleme olacak mı? Arabada bir kerkinme olacak mı? Bunların peşindeyim. Ona bakacağız değerli dostlarım. Şu an birinci viteste 15 km hızla ilerlemekteyim. Herhangi bir silkeleme, herhangi bir sendeleme, herhangi bir kerkme durumum söz konusu olmadı. Sürüş keyfime binaen aşağı yukarı 10-15 dakikadır arabayı kullanıyorum. Şimdi ilk tamir yaptığımız evin önünden geçeceğiz. Hatırlayanlarınız vardır. Yaklaşık bu videoyu çekip sonlandırdıktan sonra oraya geçeceğim. Ailem orada şu anda. Şimdi değerli dostlarım, bu arada konuşurken ikinci vitese attım. Şöyle göstereyim sizlere. İkinci viteste 22 km hızda, 23 km hızda ilerliyorum. 25 km oldu. Bu araçlarımızın doğasında ikinci vites 24, 25, 26 kilometre hızla ilerlemek bazen insanların canını sıkabiliyor. Böyle bir durum söz konusu ama maşallah bir silkeleme, kerkinme, tekleme muhabbeti söz konusu değil değerli dostlarım. Burada bu testleri ben yine yapmaya devam edeceğim. Bununla alakalı bir içerik üretmek istedim. Sizlerle paylaşmak istedim arabanın durumunun ne olduğunu anlayabilin, görün diye. Şu an hala ikinci viteste ilerlemekteyim değerli dostlarım. Şöyle göstereyim burada, yani ışıkta görebiliyorsunuzdur. Şimdi bu hızlarda giderken bir de geleceğim, hiç hakkı olmayan üçüncü vitesi alacağım. Şu an üçüncü viteste 1200 devirde 29 km hızda, bir ayağım geride diğer ayağım ileride şekliyle ilerliyorum. Bakın ayağımı bozdum komple. Üçüncü vitesten devam ediyorum. Bir kerkme, bir vurma, bir sallantı, bir sarsıntı yok. Önemli olan bu zaten şu anda. Bu arabanın kerkmeden, stop etmeden sürüş keyfimizi bozacak sebepler doğurmadan bu arabayı araç sahibine olmuş şekilde teslim etmek. Hala 3. viteste devam ediyorum değerli dostlarım. Şöyle bir selektör yapalım. Selektör yapamıyoruz. Uzunlar yok değerli dostlarım. Aracımızda bir alt takım masrafı söz konusu. Ben arabayı sürerken böyle lokur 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 tarzında sesler duyuyorum. Hani bir sola çekme durumu da söz konusu değerli dostlarım. Onu söyleyeyim sizlere. Dördüncü vitesi atamıyorum şu anda. Hala 3'teyim. Şimdi bir sokak lambasının altından geçeceğiz. Görürsünüz. Evet.
Üçüncü viteste 29 km hızlarda ilerliyorum. 28'e düştük. Bir sallantı, bir kerkme yok. Ben bu aracın araç sahibinin beğeneceğine %1 milyon eminim. Onunla alakalı. Aslında benim merak ettiğim şey şu. Şimdi bu arabada çok fazla fren zayıf değerli dostlarım. Onu tekrar ediyorum. Fren zayıf. Bu araca buraya ilk geldiği zaman cumartesi günüydü İskenderun'a. Şöyle ailesiyle gelmişti. Arabaya bir baktım, bakmak istedim. Yani çıplak gözle görmek istedim. Bir planlama yapabilmek için. Arabadaki aksaklıkları gördüğümde o aksaklıklara binaen bir LPG ayarı yapılmıştı. Bir şeyleri tutabilmek için o kadar kısmışlar ki LPG'yi, araba rolantide rolanti çevirmiyor gibi bir şeydi. Gaza bastığında gazı yemiyordu. O bozuk ayarların üzerine, o bozuk kombinasyonla beraber başka bir yere gitsem acaba bir LPG ayarı yaptırsam en azından biraz daha rahatlasa nasıl olur dedi. Ben de birazcık rahatlatmasını söylemesini istedim LPG ustasına. Arabayı biraz rahatlat, gazı biraz açsın. Bu sefer onu açtığın zaman başka taraflardan başka şeyler çıkacak. Bunu da dert etmeyeceksin. Zaten pazartesi aracı bana getireceksin dedim. O şekilde ayrılmıştı yanımdan. Pazartesi de olunca araç zaten bize gelmesi nasip oldu. Hala benzinde ilerliyorum. Şimdi birinci vitesteyim değerli dostlarım. Allah'a şükürler olsun, şeytanın kulağına kurşun. Hiçbir şekilde sallantı, silkeleme, tekleme yok. Arabada benzin olduğunu söylemişti. Ölçüm şamandırası bozukmuş. Ölçüm şamandırası var. Eğer isterse veririm kendisine. Bu noktada 500 liralık yakıt almış. İçerisinde de olduğunu söyledi. Hani çok fazla yolda kalmayayım, bir şey olmasın diye de abanmıyorum. 60 litre aşağı yukarı yakıt alıyor bu aracımız. Onunla alakalı 3-5 tane 500'lük yakıt çok fazla bir şey ifade etmeyecek. O da tamamen 3-5 tane 500'lük yakıtın miktarınca hakkını veriyorsa eğer. Şimdi değerli dostlarım, burası her zaman benim hızlanma testi yaptığımız yol. Yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı. 1-2 tur burada zaten test yapıyoruz biliyorsunuz. Şimdi az önce ben sizlere video çekmeden önce bir hızlanma testi yaptım ama böyle pati sardırıcasına değil. Arabanın ikinci vitesteki, üçüncü vitesteki gaz tepkilerine baktım. Hani motor yeni yapılmış, kompresyon güzel. Keşke şu bujilerdeki yağlama durumu da söz konusu olmasaydı. Videoda belirttiğim. Gaza basıyorum, bırakıyorum. Hani hafiften bir arkaya atıyor ama yani 1.6 MPI 105 gibi değil değerli dostlarım. Onu söyleyeyim sizlere. Hani yeni motor yapılmış 1.6 MPI 105 beygirin kendi egzantrik miliyle ya da Estaş'ın 3810 dereceli egzantrik miliyle o gaza arkada yatırdığı muhabbetle bu aynı değil. Ha yine de güzel.
Kötü değil. Artık bu aracımızda 1.6 86, 1.6 MPI 86 beygir mi oldu? Nasıl oldu? Siz de bunu standart Şahin Tempra'ya takılan egzantrik milleriyle motor yapılmış bu arabayı yorumlarsınız değerli dostlarım. Yani araç sahibi gör, fren de zayıf, çok fazla basmak istemiyorum. Reflekslerim kuvvetli. Önüme bir hayvan çıkar, bir çocuk çıkar, Allah etmeye. Yani basıyorum basıyorum, zayıflama, yani tutması çok zayıf. Şey yapacağım, yol kenarında bir yerde duracağım. Fren mestan havuzuyla alakalı bir sorun var mı yok mu, ona bir kısaca test yapmaya çalışacağım. Ondan sonra videoyu eve yaklaştığımda sonlandıracağım. Tabii ki siz sormadan ben söyleyeyim. LPG'yi de kontrol edeceğiz değerli dostlarım. LPG'ye bakacağız. Frene basıyorum, hala durmadı araba. Abanmıyorum. Hadi gelin siz de bir freni pompalayalım, bakalım ne verecek. Ben aşağıdan pompalayacağım, siz üstü bakın. Bekleyelim bakalım. Güzel. Rölanti değişmiyor. Yani değerli dostlarım, burada rölanti olarak devir değişmese de motorun sesi değişiyor. Yani sanki bir çalışma başarısında bir yüzdelik kaybı var gibi. Bir mekanik ustasına gittiğinde artık bununla alakalı yönlendirme yaparız. Araç sahibi de hizmet almak isterse hizmet alabilir. Şimdi bu video eşliğinde bir LPG'ye geçmek istiyorum artık ilk defa. 50 dakikada çeksem dert etmiyorum. İlmini öğrendim nasıl yapacağımın. Videoyu paylaşabiliyorum başka taraftan bölmeden. Şöyle bir LPG'ye geçiş yapalım. Bismillah diyerekten. Evet değerli dostlarım, şu an aracımız LPG'de. Yola çıkıp kaputu açıp sizlere rolanti dinletmek istemiyorum. Ama güzel çalışıyor. Şöyle birinci viteste bir kalkalım bakalım. İlerleyelim bakalım. Bugün araç sahibinin yüzünü güldürebileceğiz mi? Bilmiyorum. Rahat uyuyabiliyor mu? Arabayı kafasına taktı mı? Öyle durumlar söz konusuysa inşallah rahat uyku uyumasını temenni ediyorum. Şu an birinci viteste ilerliyorum değerli dostlarım. 13 kilometre hızla. Sizin fark edemeyeceğiniz, fark etmenize de gerek yok zaten. Araba şu anda güzel bir şekilde ilerliyor. Birinci vitesteyiz. Tadını çıkartıyorum.
Tadını çıkartıyorum değerli dostlarım. Ayağımı bıraktım. Tekrardan. Tekrardan aldığı yerden kavrattım. Vurma, silkeleme, tekleme yok. LPG'deyiz şu anda. Aracın üzerindeki LPG sistemini inceledim. Bu arada ikinci vitese geçtik değerli dostlarım. Aracımızda Atiker Fast Sistem LPG kiti var. Hani bu Kurtlar Vadisi'nin Kurtlar Vadisi olduğu dönemler var ya değerli dostlarım. İşte o dönemin kitlerinden, içindeki yazılım Polonya yazılımı. Atiker o zaman bu Polonya yazılımına lisans hakkı ücreti ödüyordu. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum parantez içerisinde. Bu Atiker Fast, Atiker Nano Fast zamanın efsane LPG kitlerinden. Böyle bizim Tipo MPI 1.6 MPI gibi ilk nesil çok nokta enjeksiyonlu üretilmiş arabalara özel üretilmiş ilk nesil çok nokta enjeksiyonlara ait bir LPG kiti değerli dostlarım. Bunda ayar daha kolay yapılabilir. Şimdi ikinci viteste LPG'de ilerliyorum 20 km hızda. Değerli dostlarım, araba kerkiyor. Burada araba şu anda gaz yetiştiremiyor. Onu size söyleyebilirim. Ha böyle patır patır vurmuyor. Kucağımda laptop olsa düşmez. Ama şöyle kıt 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 vuruyor. İkinci viteste LPG'de 21 km, 20 km ve 19 km hızlarda seyrederken araba böyle kerkiyor değerli dostlarım. Buranın gaz akışı kontrol edilecek. Tabii ki bomboş bir LPG ayarı yapılmıştı bu arabaya. Çünkü her taraftan bu araba hava alıyordu. Sensörlerin bağlantıları sensörlerle birleştirilmiş. O şekilde araba değersiz kalacak şekilde ilerlerken LPG ayarı yapılmıştı bu arabaya. Şimdi ne olacak? Biz benzinle alakalı düzeni sağladık. Burada oksijen sensörünü de devreye soktuktan sonra Allah nasip edince bu arabaya bir benzin haritası oluşturup ondan sonra oluşturulan benzin haritasıyla güzel bir LPG ayarı. Üzerinde kırmızı enjektörler var. 1.5 ohm enjektörler değil bu enjektörler tabii ki. 3 ohm enjektörler. Bizim aracımızın LPG ile alakası arası çok olmadığından, arası iyi olmadığından 3 ohm enjektörler ne yazık ki bizim aracımızda başarılı çalışmıyor. Bunu defalarca anlattık, bir daha anlatmayacağım. Eğer bu düzende düzgün oluşturulmuş benzin haritasını LPG ayarına gittiğimizde 3 ohm enjektörlerle kalibre edildikten sonra LPG ayarları affedersiniz, LPG ayarları parametrelere ayrılıp işte oradan her bir çarpanı ayrı ayrı ayarlandıktan sonra, yani yol ayarı yapıldıktan sonra değerli dostlarım, şöyle bir tur daha gideyim. Hep yavaş gidiyorum. Bu arada LPG'de gittiğimizi unutmayalım. Bütün ayarlar yapıldıktan sonra bakılacak.
Kırmızı enjektörlerle bu aile hayatına sorunsuz sayılacak şekilde gidebilecek mi, devam edebilecek mi, yoksa 1.5 ohm hızlı Valtek tip enjektörlerden taktırarak mı bu benzin kalibrasyon ayarını düzgün yapacağız? Bunu da bizlere zaman gösterecek. Şu an 3. vitesteyim. Şöyle göstereyim. Sokak lambası geliyor. 3. viteste 34 km hızla ilerliyorum. 3. viteste 34 km hızla ilerlerken böyle bir vurma yok. Ufak tefek tutup bırakmalar. Onu dert etmiyorum. Çünkü araç sahibi daha böylesini görmemiştir bu arabada. Böyle bir durum söz konusu. Bunu da tabii ki nasıl çözeceğiz? Yine söylüyorum. Oksijen sensörü devreye girecek. Ondan sonra benzin haritası güzelce oluşturulacak. Benzin haritası oluşturulduktan sonra LPG ayarı yapılacak. Benzin kalibrasyonu LPG'ye düzgün şekilde atılıp ondan sonra parametrelerine, çarpanlarına bütün ayarlar tekrardan yolda yerinde kontrol edip o şekilde sabitlenecek değerli dostlarım. Eğer bu şekilde sapıtmadan kırmızı enjektörlerle araba ailenin işini görürse kullanılmaya devam edecek. Eğer aile tatmin olmazsa, daha fazla bir başarı isterse yeşil Valtek tip 1.5 ohm enjektörlerle kombinlenecek. Kalibrasyon doğru atılacak. Bu şekilde durum ilerlenecek. Aynı şeyleri tekrar anlatıyorum. Hakkınızı helal edin. Bu arada hala LPG'de ilerliyorum. Yani bazı insanlar bazı şeyleri anlamıyor. En azından emek sarf edip dinlerlerse, bir daha dinlerlerse belki aşina olup size de ne yapmanız gerektiği hakkında yanıma gelemeyenler için veyahut da beni telefonla arayamayanlar için bir yol haritası oluşturmuş olurum diye düşünüyorum. Başka da aklıma bir şey gelmiyor. Bakın şimdi durduk. Araç geliyor. Evet, durunca bir böyle brrp, böyle bir bıraktı. Yani şey yaptı değerli dostlarım. Bir rolanti kararsızlaştı. Bizim zaten aracımızda en büyük sorunlardan bir tanesi de bu hızlı enjektörlerin olmayışında, artı LPG ayarlarının düzgün olmayışında trafik ışıklarına geldiğimizde, durduğumuzda, kalktığımızda, bir daha durduğumuzda, bir daha kalktığımızda, ani fren yaptığımızda orada işte rolantinin 800, 825, 850 bandına düşüp sabit bir şekilde çalışması gerekiyorken bir rolanti 3'e düşüyor, bir 5'e yükseliyor, bir 4'e düşüyor, bir 2'ye düşüyor gibi 3-5 saniyelik böyle jerk vermeler yapıyor. Eğer bu durum sizde varsa LPG ayarınız olmamış demektir. Allah'ın varlığına ve bütünlüğüne emin olduğum kadar bunu size net bir şekilde konuşuyorum. Bunun için de sizlerin başka hamleler yapması gerekmektedir. En başta tabii ki Benzin durumunuz, aracın benzinle alakalı sistemi tamamen hatasız olmalı. Tüm değerler çalışmalı, değer vermeli. Benzin düzgün olmalı ki LPG'de bu hareketi yapmış olmasın aracımız. Unutmayınız ki bir arabada benzinde küçücük bir hasar varsa bu LPG'de tam 10 katı büyütülmüş şekliyle vuku buluyor. Yani çok pis bir ispiyoncu LPG, asla ama asla hatayı saklamıyor, gizlemiyor. Buna binaen benzinin kusursuz olmak zorunda ayar anlamında. Genel olarak LPG şu an ikinci vitesteyim, 25'te vurdu. Gaz yetiştirmedi yine. Onu da video eşliğinde sizlere paylaştım. Ama ben şu an benzin alsam, 25'te gitsem tabii ki bu durum gerçekleşmeyecek. Zaten asıl önemli olan şey de bu değerli dostlarım. Bir arabada benzinde aynı noktada kusur yoksa korkma. Çift yakıt sistemini etkileyecek bir arıza durumu söz konusu değil. Neden? Çünkü benzin sıhhatli ilerliyor ama LPG'de aynı noktaya geldiği zaman LPG sıhhatsiz ilerliyorsa o zaman bizim suçlayacağımız yer LPG sistemi, LPG ayarı, LPG'nin kendisi değerli dostlarım. Ama benzinde de varsa o zaman korkmamız gereken şeyler var. En basitinden başlarsak, yani burada bir hava yakıt karışımını etkileyen sensör bir tanesi veyahut da birden fazlası. Onun haricinde işte subap ayarlarının bozuk olması, contanın yanık olması, artık çok uzun yıllar kullanılıp aracın subaplarının yanması, artık kapağın açılması gerekmesi, oksijen sensörünün bozulması gibi gibi sebepler bu arabanın hem benzinde hem LPG'de teklemesine sebep olur. Değerli dostlarım, ben bu videoyla günü noktalıyorum. Araç sahibine aracı hayırlı uğurlu olsun. Benim artık bundan sonra yapacak bir şeyim kalmadı. Bundan sonrası mekanik şeyler ve LPG ile alakalı <laughs> fren tutmadı ki durmam gereken yerde durayım değerli dostlarım. Şöyle az daha geri geleyim de. Azıcık daha geri gelelim. Burada bir mola verelim değerli dostlarım. Ondan sonra evet, geldik. Hadi değerli dostlarım, araç sahibinin aracı hayırlı olsun. Sizleri de Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.